Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan yepyeni muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, en özel, en güzel karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.